Aa, merhaba.
Merhaba.
5 dakikamız var. Setteyiz çünkü sahneye geçeceğiz. O yüzden acilinden sorularınızı bekliyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
<clears throat> Merhaba.
Biraz daha bekleyelim soruları sonra.
Evet.
Merhaba, merhaba, merhaba. Çok tatlı şeyler yazıyorsunuz ama sadede gelelim. <laughs>
Bu akşamki hashtag ne? Onu da söyleyelim.
Tuğçe Doktor. Bu akşam çok güzel bir bölüm geliyor. Neymiş? Bu bölüm nasıl olacak sizce? Ağlayacağız mı?
<laughs>
Ağlayabilirsiniz. Sette en sevdiğin arkadaş kim?
Sette en sevdiğim arkadaşım.
Çok zor bunu cevaplamak. Sette en eğlenceli anınız.
Anınız, anınız, anınız.
Anınız.
Ya o kadar çok ki hangi biri?
Ay, evet. Yani o kadar yorgunuz ki şu an <laughs> konuşamıyoruz. Canlı yayına katıldık, böyle duruyoruz. Çok eğleniyoruz. <laughs>
Bugün biraz yorgunuz, ne olur kusura bakmayın.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Ali is back diyoruz. <laughs> Yok.
Ali bitirdi setini, gitti. Dinleniyor. Sinem'in yorgunluğu. <laughs>
Aa. <clears throat>
Arapça konuş. Bilmiyoruz. Arkadaşlar sorunuz varsa alalım.
Biz de sizi çok seviyoruz. Siz de iyi ki varsınız.
Evet, çok güzel şeyler yazıyorsunuz da böyle biz de böyle soru arıyoruz.
Evet.
Taner nerede? Taner işte setini bitirdi, gitti, dinleniyor.
Caner dinleniyor şimdi.
Bihter nerede? Bihter'in de bugün seti yok. Onur nerede? Onur'un da bitti. Biz kaldık, biz çalışıyoruz.
Onur da şimdi bitti. Ya biz varız. <laughs> Sinem Hanım, siz Azerbaycanlı mısınız?
Set dışında görüşüyor musunuz?
<laughs> Set içi, set dışı.
<laughs> Biz özellikle Hazal'la sette dışarıdan daha az görüşüyoruz.
Görüşüyoruz.
<laughs> Komşuyuz.
Çok yakınız.
<laughs> Kaçıncı bölümü çekiyorsunuz? 58.
58. bölümü çekiyoruz şu an.
Nazlı karakteri olmasaydın hangi karakter olurdun bu dizi için herhalde?
Tabii.
Açı eğlenceli.
Bir de vuslat.
Açı olabilirdim. Vuslat.
<laughs> En çok neler yapmaktan hoşlanırsın? <laughs>
Yemek yemek.
Yemek yemekten.
Yemek sipariş etmek.
<laughs> Yemeği beklemek. <laughs> Onunla ilgili hayaller kurmak.
<laughs>
Çıkınca ne yesek diye düşünmek. <laughs> En çok bunları seviyoruz.
Ne? Küçükken hangi mesleği yapmayı düşünüyordun?
Hangi mesleği yapmayı düşünüyordun?
Ben oyuncu.
Ben şarkıcı olacaktım. <laughs> Olamadım.
Hazal Hanım şarkı söyler misiniz?
<laughs> Birden ben burada şarkı söylemeye başlasam ya.
<laughs> Sana şey yapıyorum. Çok benzer sorular olduğu için seçemiyoruz bu arada. Twitter'a gelmeyi düşünür müsün sanatı?
Ben de hep diyorum bir Twitter hesabı. <laughs>
<laughs> Her canlı yayında böyle böyle patlatıyor kendini. Geliyorum. Yani kullanmıyorum sadece.
Aktif değil.
Instagram'da da, yani Instagram'da aktifim gerçi.
O yüzden ben bile mesela hesabı olduğunu bildiğim halde unutmuşum. O kadar aktif değil.
Çocuk, yani böyle çok uzun uzun cevapları olan sorular var. Ama kısa bir canlı yayın olduğu için onları cevaplayamıyoruz. O yüzden. Setteki en eğlenceli kişi falan. Bunları hep cevapladık. Hepimiz çok eğleniyoruz. Yani eğlenceli.
Eğleniyoruz ya.
Evet. Muhsin'e ne söylemek istersiniz? Hoş geldin. <laughs> En sevdiğiniz yemek ortak.
Ortak.
Ortak en sevdiğimiz.
Ortak en sevdiğimiz yemek.
Ortak en sevdiğimiz restoranlar var.
Evet.
Ama hani şu yemeği ikimiz de çok severiz.
Ama birimizin sevip öbürümüzün sevmediği bir yemek de yok.
Evet.
Yani.
Çünkü bir de beslenme tarzlarımız çok uyuyor.
Yani. Her şeyi de seviyoruz yani.
Tatlı severiz.
Tatlı çok severiz.
Mesela <laughs> çok severiz. O zaman sizi öpüyoruz arkadaşlar. Yorgunumuza ortak olduğunuz için teşekkür ederiz.
Kusura bakmayın ne olur bunun için. Öpüyoruz çok.
Akşam görüşeceğiz zaten bol bol enerjik enerjik böyle.
Hashtag.
Mucize Doktor. Hashtag Mucize Doktor.
Bye bye.